Herkese merhaba, mutfağıma ve Yemekli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalabalık misafirler için büyük fırın tepsisinde tam ölçüsünde ve kıvamında revani yapalım. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir kabın içerisine dört tane yumurta ve bir çay bardağı toz şekeri ekleyelim. Bir mikser yardımıyla yumurtaların rengi açılıp beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Her pastada olduğu gibi revanimizi yaparken de kullandığımız malzemelerin oda ısısında olmasına özen gösterelim. Yumurtalarımızın rengi tamamen açıldıktan sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ekleyelim. Bunları da biraz karıştırdıktan sonra katılarımızı eklemeye başlayabiliriz. bir buçuk su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un, unumu önceden elemiştim. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ekleyelim ve bunları da karıştıralım. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Revani harcımızı önceden yağladığımız fırın tepsisine dökelim. Güzelce yayalım ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirelim. Şerbetimizin sıcak olması gerektiği için tatlımız fırında pişerken biz de şerbetimizi yapalım. dört su bardağı şeker ve beş su bardağı suyu tenceremize alalım. Bir dilim limon ekleyelim, karıştıralım ve ocağın altını açalım, şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra altını kısalım, üç dört dakika daha şerbetimizi kaynatalım ve ocaktan alalım. Revanimiz fırından çıkar çıkmaz dört eşit parçaya bölelim. Sıcak şerbetimizi sıcak tatlımızın üzerine dökelim. Tatlımız şerbetini kısa sürede çekecektir. Revanimizi dilimleyelim ve dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kenardaki zil işaretine basıp bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Revani tarifimle ilgili sorularınız da varsa eğer yorumlara yazarsanız size memnuniyetle dönerim.